Hepinize bir P K X D videosuyla tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün yeni güncellemedeyim ama gerçekten güncelleme çok iyi olmuş. Mesela bir hayvan vermek istiyorsan hani diyorlar ya, hani diyorlar ya birçok hayvan istiyor. Bakın böyle bir ekran olmuş. Buradan ben şaşırdım ilk böyle bir. Ama alışmaya başladım aslında. Ama hayvan eksiltemiyoruz. Mesela ben buna karşı Hermes. Ama bana vermiyorum, şaka mısın? İki hayvana karşı bir hayvan vermeliler bence. Çok iyi olmuş ama oyun. Blob var bakayım. Bu Blob'a karşı iki üç hayvan verir muhtemelen. Şoker, sadık dost falan filan işte. Yani şuradan şu. Mesela birçoğu hayvanı kolay bir şekilde artık alabilir. Mesela hani diyorlar ya şu şundan istiyorum, bundan istiyorum. Mesela ben mesela bak ben bunu veriyorum. Evet, evet. Bak şu an bana bir sürü hayvan verdi. Ben ona evet dersem bana verecek mi? Bak abi sağ ol, ben, ben evet diyorum. Arkadaşlar vereyim mi? Ama neyse, neyse vermedi ya. Çok iyiydi ama. Verse verir miydim? Z Panteras'ında. Ama oyunda var mantıken. Ben daha kârda olurdum muhtemelen. Ben daha kârda olurdum. Evet diyelim bakalım. Ne verecek? Benim o kadar alanım varken gidip bir tane hayvan göstermem. Doğru doğru. İkinci hayvanı da. Hiçbir şey göstermiyorlar. Ha arkadaşlar bakın o a, benim kardeşim o adamı e, full aynı hayvanları gösteriyor. Bir hayvanı takas etmek istiyor çünkü. Tak, hayvan seçmiş. Hep aynı hayvanları gösteriyor. Mesela burada bir ayıcık var. Mesela ayıcıya karşı o iki. Şöyle iki tane göstereyim mesela. Çok arasındayım şu an. Nasıl şey oluyor? İki hayvan vermedi. Ee, biraz öyle şey oluyor yani. İki hayvan vermedi de insan biraz üşeniyor. Yok olmaz. Burada güneş ayıcı var. Biraz bir çıksana sen ondan, ben odamı alayım. Tamamdır, ben devam ediyorum. Arkadaşlar burada deprem oldu. Depremde yaralananlar yoktur. Çok çok küçük oldu ama bizden sonra daha olmuş yani. Dün videosu da geldi zaten.
Arkadaşlar kardeşim gün ışığı ayıcığı binek aldı. Binek gün ışığı ayıcığı aldı kardeşim. Ana. Kardeşim kazıklandı. Allah kahretsin.
Dur üstüne ne yapabilirim ki?
Aa evet evet doğru ama bir tane ben. Evet kardeşim binek yapıyor. Tamam bize iki tane jokeri vardı.
Oh.
Ödüm koptu kazıklandı diye. Binek yapıyor şu an.
İki tane acı varmış. İki tane.
Durun durun arkadaşlar durun göstermem gerek.
<gasps>
Dur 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 geliyor geliyor arkadaşlar.
Hop bitti.
Bakın ve binek ayıcığımız.
İki.
Arkadaşlar kardeşimden göstermek istediğim için ben kardeşimden onu hemen alıyorum. Size binip iki dakika gösterip hemen yeri vereceğim ona. Tamam gel.
Ödüm koptu, ödüm koptu, ödüm koptu.
Gel.
Tamam.
Bir dakika hemen.
İki dakika ödüm çağıracak. Yani bir şey.
Şu, şu an videoda değilim. Hadi hızlı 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 bekletmeyelim. Hadi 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 hadi.
Hop.
Hadi fışır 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 fışır.
Al. Al. Aa.
Hadi hadi fışır fışır fışır. Bir dakika o binek lütfen bir dakika. Lütfen o binekliği bozulmadı değil mi? Tamam tamam. Ödüm koptu, binekliği bozulacak. Evet arkadaşlar aldım e, kardeşimden binek. Bakın. Çok ilk kez burada bir şeyin bir, bir şeyin üzerine biniyorum. Çok güzel. Bakın bir dakika durun. Heh, nehir yolladı. Bakalım paylaşımcıya karşı alabilecek miyim? Önce, önce blok göster.
Hayır, hayır. Hayır, hayır. Bunu değil. Abi güneşi göster.
Mesela gün ışığıcını göstereceğim bir dakika. Ama bak bu binek arkadaşlar bakın şöyle bir soru var. Bu paylaşımcının binek olup olmadığından emin olamıyorsun.
Evet, o kötü.
Bunu binek mi bu?
Hı, olmaz.
Hayır olmaz. Çıt. Rakun olur. Tamam Miraç'a ben bir yollayayım. Miraç sen hala ayıca biniyorsun.
Hı, bozuldu.
Arkadaşlar bu takas yolu çok saçma. Ben bir şey oldum ya. Korkuyoruz ya. Ee, bu olmayacak gibi. Ben o mesela kardeşim binek değilmiş o kazıklanacaktık. Kardeşim joker arıyor.
Ha, bilmiyorum.
Arkadaşlar bir şey olmaz ver. Ver çünkü onu bunun çok şey almak ister misin? Tamam mı? Bay. Neyse ben, biz arkadaşlar takaslarımıza devam edelim.
O minik Joker sadık dostuma karşı ben ne yapayım?
Bu takas çok iyi yöntem takas olmuş. Yöntemi beğendim. Daha çok takasları artır. Videolarda takas yapma şansım arttı en azından. Mesela şöyle gideyim, bir boost X göstereyim, kabul edeyim. Hangi sadık herhangi herhangi işte bir dakika. Sihirli düğmeyi kapatmam gerek yoksa herhangi herhangi herhangi. Bir dakika arkadaşlar. Tamamdır. Tamam, bir dakika ya. Tamam arkadaşlar, şimdi bitirdim. Ee, şöyle bakalım bir etraf. Aha. Yap, üf, tıklaması da bir acayip zor. Ne tıkladım. Tamam. Bu arkadaşım bir bakın hep aynı şeyleri gösteriyor. Gelip gelip. Bak kabul etsene arkadaşım, ben sana veriyorum işte bir şey. Buna karşı vermem, hayır. Bunlar, bunlar hareket etmiş. Şu kızın yanına gelmiş. Heh, bu kız hareket ediyordur. Tam bir dakika, bu kız oldu. Bu kıza yolladık. She gır, kız mı? She kız demek de. Bir dakika, bunu biraz kazıklamaya çalışıyorum. Binek. Binek sadık dost istiyor musun? Bunun binek olduğunu sanacak. Binek sadık dost istiyorum. Ha, bunun binek olduğunu sansın. Evet, bu bu evet. Yok. Takas nasıl yapılır bilmiyoruz. Ameria, Amari, Amerima. Okuyamadım ki. Ameria. Amari, Amari diye okuyalım. Ameria. Amari falan fark etmez işte. Ee, Ruby Jane. Ruby Jane. Tipsiz. Tipsiz mi? Niye hayvan adını tipsiz koydun ki? Ameri'ye yollayalım. Çekil be.
Tamam. Amerika'da yeşil uzaylı Bob varmış. Şu binek. Oo iyiymiş. Bir dakika dur. Dur. Panter. Dakika şöyle. Çamurcu. Bakalım ona karşı ne verecek ya. Üf, elli tane sultan papağanım var zaten. Aa bakın dur, biri kayıcıklı da. Bir dakika arkadaşlar, ben takas yapamayacak mıyım? Bir insana takas yapar. Arkadaşlar videodayken gıdım takas yapamıyorum. Video dışında bir sürü takas yapıyorum. Şu Sweet Pea'yi göstereyim. Sonra Z Panter'i göstereyim. Sonra birlik ayıcı diyeceğim. Birlik. Ne o? Hayır. Birlik. Birlik ayıcı. Yok. Bunun bine, bir de binek olup olmadığından emin olamıyor insan. Son bir şaşır. Mesela kardeşime binek vermedi. Çocukcağız az kalsın kazıklanacaktı da neyse. İki tane jokeri vardı. Yapsın. Tamam.
Yok.
Tamam açıyordu.
<clears throat>
Ha aslan.
Hep öyle yapıyor.
Hayır diyor.
Abi alayım mı? Üstüne biniyor butonun.
Hayır alma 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 sakın alma sakın.
Evet evet de abi sen.
Motor hayır hayır hayır.
Üstüne biniyor, yemin ederim.
Hayır hayır alınmaz o.
Yemin ederim üstüne biniyor.
Oğlum alınmaz onlar. Şey bak. Sultan Papağanı kedi eşittir. Uçan uçan kedi.
Bak. Ben alacağım abi.
Oğlum alma oğlum ona karşı. Bence kazıklanırsın.
Sen evet de bak. Lütfen lütfen evet.
Güneş ayıcı olmaz o. Oğlum güneş ayıcı çok değerli. Bak bu motor üzerine binilmiyordur belki.
Vallahi biniliyor. Üstüne biniliyor.
Ama belki mesela dört tane bota veriyorlar ona. Sana. Eşi emin olmuyor, emin değiliz. O yüzden buna, buna karşı verelim. <laughs> Tıkana karşı bir süre.
Boton üstüne.
Evet arkadaşlar. İşte arkadaşlar bir dakika ben hemen bir dakika bir sorun oldu. Geliyorum. Tamamdır. Hall hallettiğime göre devam edebiliriz.
Ben
Mesela gotik kedi var şurada P K X D adını.
Gotik kedi koydu. Sana koyayım. Bu kalemun koyayım. Allah. Ki bari biraz şey yapar insan. Dener seni bakar. Şu kız, şu kız. Şu adamla denemek istiyorum. Bir şey veriyordu. Bakalım. Kardeşim şu an takas. Kardeşim takas deniyor.
Abi alayım mı? Bilmiyorum, bilmiyorum.
Aha takas. Ağlıyor. Benden pet kazıklamaya çalışıyor. Ah bu kalem. Kazıkla benden pet. Bu kalemini kazıkla. Allah seni online ol diye. Sen online ol diye. Hayır. Hı. Ya takas da. Neye karşılığı verdi?
Kazıklandım. Kazıklandım.
Kardeşim kendini kazıkladı. Neyse ben takasıma devam ediyorum. Şu saçı nereden bulmuş? Saça bak. Neyse. Tüm takas yapamıyoruz.
Ay tüm hayvanları vermiyor, denedim ben.
Oda kapıları bir evin en önemli aksesuarıdır.
Takas deniyor.
Chest Design olarak ölçülerinize özel üretim ve tasarım yaparak hayallerinizi gerçeğe dönüştürüyoruz.
Tüm hayvanları vermiyor muymuş orada gözüken? İşte veriyor oradaki o işte oraya tıklamalı geliyor ya, onu veriyor. Neyse arkadaşlar ben videoyu burada bitireyim. Herkese e, görüşürüz. Depreme çok dikkat edin. Görüşürüz.